Kızım ceketini giysene, üşür.
Anne. Ya da dibine doğru şey olmaz değil mi hani?
Gel gel yukarıda.
Sen üstüne niye bir şey giymedin?
İyi valla. Bugün işte son günü bitti işte. Gidişi oldu, geliş oldu bir daha. Biz de kendimize öldük işte. Biz de kendimize öldük yani. Yani hepsinin acısı farklı ama evladınki farklı, başkaymış. Annemin eviydi. Annemin eviydi. Annem de yanına gezmeye gittiydi işte. İşte gelmedi bir daha. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Hiçbir acı şey etmemiş yani. Daha kötüymüş. Öbürlerine bastırıymış yani. Anne baba, abi kardeşi acısını daha kötü bastırıyormuş yani. Hiçbir zaman da çıkmadı, çıkmadı. Hiçbir zaman da çıkmıyor acısı.
2-3 saat çocuğumun yanında tutarak bekledim yani o şekilde. Ama işte bir daha da bırakamadık yani elinden.
Kalıyordu.
Babaannesiyle kaldı işte. Gezmeye gittiydi oraya. 2 saatliğine gittiydi işte, gelmedi bir daha da. Her şey yarım kaldı. TV100'de çalışıyorum ben. Oradayım. Ankara'da. Maraş'ta yaşadım. Fırında çalışıyordum ben. İşte deprem gecesi her şeyimiz bitti yani. Her şeyimiz kayboldu. Yok oldu. Fırında çalışıyordum ben.
Değil mi? Koşarak gittiniz.
Tabii ki fırından çıktık geldik bir ümitle ama ümitlerimiz hepsi yarım kaldı. Çünkü geldiğimizde enkaz yerinde karşılaştık. Kızım zaten yarısı dışarıdaydı. Belden yukarısı dışarıdaydı. Belliydi yani. Belden aşağısı şeydi, enkazın altındaydı. Kızımın yüzükü falan gözüküyordu yani. Belden yukarısı gözüküyordu. Ellerinden öptü. Yanaklarından öptü. İşte ellerine sarıldım, ellerini öptüm ama işte hiçbir çare bulamadık kendine. Hiçbir çare bulamadık.
Evlat acısı zor bir şey.
Anında gitmiş, anında. Çok kötüymüş evlat acısı. Yani yüreğimizin başında yani ateş yanıyor yani. Daha da sönmedi. Daha da sönmedi yani.